Asiller her yerde çalışıyor ya. Aha mısır çıkmış. Aha mısır gördüm. Mısır büyümüş. Bakayım buradaki asiller ne yapıyor ya? Buradaki asiller ne yapıyor diye bakayım dedim. Boya mı yapıyorsunuz abi ya?
Boya yapıyoruz Mehmet abi ya.
İyi maşallah ya. Oh! Abi bu adam çay içiyor, ben yakaladım. <laughs> Afiyet olsun, şeker olsun. İyi maşallah, iyi. Tavanları mı boyadınız? Abi bak. İşte millet görecek, diyecek ki ulan bu adamlar evrim geçirmiş evi yaptıktan sonra ya. Bir tadilat yaptıktan sonra bak nasıl güzel olacak.
Aynen. Bir de boyaları yapılsın.
Tabii tabii, boyası badanası bitince kapıları, penceresi, parkesi, sıvası, osu busu, şusu derken kitap gibi ev olacak ya. Mutfağı. İyi iyi abi, kolay gelsin size.
Sağ ol Mehmet abi.
Asiller her türlü çalışıyor ya. Aha roka. Büyüyün büyüyün. Büyüyün maşallah. Hah, papatya da çıkmış orada. Papatya da çıkmış. Asiller evi de tamamlıyor ya. Bir yandan mal indiriyor. Bir yandan evi tadilat yaptırıyor. Her alanda çalışıyorlar maşallah. Bir yandan kargo geliyor. Aha, kargo arabasına da vurmuşlar. Bu arabanın motoru düşer. <laughs> Afiyet olsun. İşimizin başındayız ya. Çalışıyoruz ya.
Açılsana be abi.
Mehmet abi.
Ha canım. Ha ona mı diyorsun?
Şey, bana bak.
Her katta bir adam var ya.
Abi. Bak aybotlar geliyor, tamam mı? Aybotları raflara koyun.
Bunlar normal. Normal bunlar.
Akdemir o ne güzel gerdirme öyle ya. Gümüş gibi mübarek ya. Dur bir yanaştırayım şunu bir. Abi gümüş mümüş olmasın bak. Gümüşçüye mi gitsek bu sefer, ne yapsak?
Şu değil. Bunu sileceğim.
Çuvalların üzerinde 1480 yazar, 1480 yazar.
Yok 1480 değil onlar ya. Normal.
Ama burada öyle yazıyor.
Standart. Ha.
Ben birkaç tane daha yazdım onları siz yazın.
Düzeltiriz, sorun olmaz.
O sıkıntı değil, onları hallederiz ya.
Şimdi ne o 3000'e vereyim mi abi? 3000'e vereyim mi?
Bakayım ne yapıyor bunlar ya.
3500. Bakayım dur ya, kapatma Allah Allah. 3500.
Lan tanımıyor bu kart beni ya. Neyse Allah'tan kendi kartım var. Adamlar hem diziyor hem yerleştiriyor. Sapanıydı, paslanmazıydı, klemensiydi, gerdirmesiydi. Tabii ki kalitesiydi ya. Ya şu kaliteye bak ya. Vallahi hepsi kalite ya. Şuraya bak ya. Hepsi ayrı bir kalite, hepsi ayrı bir kalite. Bu marka bir başka ya. Heh, Great 100 zincir mi lazım size? La fırında mı satıyorsunuz la?
Tam gaz çalışıyorlar. Tam gaz.